Selam çocuklar ve her zaman çocuk kalanlar. Bu oyunu çok sevdik ve ikinci bölümünü çekiyoruz. Sağ tarafımda Çaça, sol tarafımda Zey Zey ile birlikte yeniden kelime oyunu oynuyoruz.
Hey you everyone.
Kafanın herhangi bir parçasını adlandır. Hmm. Ay çok kötü başladım.
Ne yazdınız?
Bana üç blok verdi. Koca kulak yazdım.
Kulak yazdım.
Annem kulak yazdı, ben burun yazdım, dört puan aldım.
Ben koca kulak yazdım.
Tamam, Çaça bir sıfır yeniyor <laughs> galiba.
Anne aynı yükseklikteyiz. Ben turuncuyum.
Yeniden silip başka bir şey yazamıyor muyum ya?
Ne bileyim.
Ah, yazamıyorsun.
Yazabiliyorsun bu arada.
Ne?
Aa, saç var. Saç kaç harfliyse artık.
beş blok yükselecek.
beş blok.
Bu tür su.
Roblox'taki.
Ya uf çok kötü ya.
Brookhaven'ın nasıl yazıldığını bildiğim için on blok almayı hak ettim.
Brock
Kaç nasıl yazılıyor ya?
ha
Hayır, kopya vermem. Anne doğru yazdım. Niye kabul etmedi?
Brookhaven asla kabul etmiyor.
Yanlış yazdım.
Nasıl yazılıyor ya?
Brookhaven. Haven.
Şükür.
Bak.
Karşı anne.
Böyle yazacaksın. Son iki saniye bir. Hadi Çaça.
Sıfır. Öldün.
Ölmemiştir inşallah.
<gasps> Anne üçüncüyüm, yemin ederim üçüncüyüm.
İyi az kaldı. Çaça hadi yaz.
Yazılmıyor.
Daha ölmedin.
Ölmedim.
Süpermen yaz. sekiz blok veriyor.
Batman yazdım ben. Tamam.
İki kişi nasıl aynı anda aynı bloğun üstünde olabilir ya?
Sekiz blok verdi.
Oyun bug'a mı girdi?
Kurtuldum, kurtuldum, kurtuldum.
Anne sekiz blok aldım.
Fark ettim.
Bu arada ben öldüm. Ölmedim. Bir blok.
İki kişi nasıl aynı blok üstünde?
Bir blok kaldı.
Ne bileyim.
Şu an ben hayattayım.
Zıplama tuşu da yok.
Popüler bir sebzenin adı.
Hmm.
Anne kopya ver çabuk.
Ben sekiz blok kazandım gene. En yüksekteki benim, sana ne?
Ne yazdın? Ne yazdın?
Ben de yedi blok kazandım.
En yükseğinizdeki benim.
Patlıcan yaz.
Ağlamayın.
Patlıcan yazdım. Sen ağlama lan. Fener.
Anne en yüksekteki benim, bana bak. Bana bak.
Aferin sana.
Sen ağlama Fener.
Kabak yazdım. Kabak yazdım ve sekiz puan verdi.
Hayır, en üstteki sen değilsin. Şurada bir tane mavili var.
Oo.
Elektronik cihazı adlandır.
Telefon.
Herkes telefon yazacak galiba. Evet, dokuz blok veriyor hem de.
Ay.
Wow!
Ya bana altı blok verdi.
Birinciyim. Sen ne yaz?
Tablet yazdım.
<laughs>
Televizyon da yazabilirdin. Television dokuz.
Evet, bayağı da yüksekti.
Ama bir şey olmaz. Tablet yazdık. Halimden memnunum. Üçüncüyüm, dans ediyorum.
Oralarda bir arada Neymar olur.
O bir önceki şeydi galiba oyunda.
Anne benim karakterime bak, bir de benim şeysime bak.
Tamam.
Su yükseldi.
Çaça bayağı aşağıdasın.
Ben aşağıdayım.
Ben yüksekteyim ama senden yüksekte değilim annem.
Kırmızı bir meyveyi adlandır.
Yazdığımı yazmayın. Küserim.
Ben ne yazdım sizce?
on blok kazandım.
Ben de on blok.
Ben karpuz yazdım.
Ne yazdın?
Çilek yazdı.
Ama kabul etmiyor.
Ben karpuz yazdım.
Karpuz.
Ben de mecbur karpuz yazacağım.
Şu an en yükseğimizdeki ben miyim? Yok, değilmişim.
Ben de bayağı yüksekteyim yani.
Ben miyim acaba?
Evet, en yüksekteki annem şu an galiba.
Hep aynı soruları soruyor.
Ülke mi?
Hmm.
Hani al anla devam eden bir tane. Yazdım gitti. Siz ne yazdınız?
Amerika yaz.
Amerika.
Başkasını kabul etmiyor ki. Güney Afrika yazdım. Afrika yazdım, kabul etmedi. En son Amerika yazdım.
Yapacak bir şey yok.
Aa, Almanya yazabilirdim.
Evet, Almanya hiç aklımıza gelmedi.
Ama Gredya gibi bir şey oluyordu. Yavaşlayan.
Bir şey olmadı.
Kaplumbağa. Siz ne yazdınız?
Herkes onu, herkes onu yazdı. <laughs> Kaplumbağa.
Kaç sen ne yazdın?
Kaplumbağa deden dedim, sekiz verdi.
Şu an hala ben birinciyim galiba.
Seven.
Karşıdaki kız yükselemedi.
Yo, ben üçüncüyüm. Anne bak, üçüncüyüm.
Ben kaçıncıyım?
Dans ediyorum.
Ben dördüncüyüm.
Bu sefer ben birinci olacağım. Kafayı taktım.
Ben üçüncüyüm arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Ben şu an sonuncuyum.
Hmm. sekiz blok yükselecek.
Aha, bunu net kabul eder. Etmedi.
Benimkini de kabul etmedi.
Siz ne yazdınız?
beş blok aldık ya, Allah Allah.
Aa, beş blok verdi ya. Koyu siyah yazdım. Koyu siyah yazdım. Allah benim belamı verdi.
Şu an benim on almam gerekiyor.
Pizza dönüm bunların bir şeyin adı.
Zeytin dedim, beş blok aldım.
Peynir derim altı blok aldım.
Ben de peynir yazdım.
Ya öf, keşke şey deseydim. Sucuk.
Ne?
Sucukçu.
Mozzarella. <laughs>
Su yükseldi Allah'ın cezası.
Çaça bayağı aşağıdasın.
Acaba kaç bloğum var?
Bir on blok alsam.
En hızlı hayvanlardan birinin adı.
Ne yazdın anne?
Söylemiyorum.
Anne söyle.
Hayır.
Söylemiyorum.
Anne.
Aslan yaz.
Aa, ne yazacağımı buldum. Ama kabul etmedi ya.
Ben yazdım. Kimse kimseye söylemeyin.
Ya yazamadım ya.
Yetişemedin. Çaça'yla aynı hizadasın.
Anne, anne üç bloğum kaldı. Üç bloğum kaldı. Ağlayacağım şimdi galiba.
Şu an üç kişi üçüncü.
Bir sosyal medya uygulamasının isim var.
Dur lan.
Siz ne yazdınız?
Woo!
Ben Facebook yazdım.
Snapchat yazdım. sekiz blok kaptım.
Hepimize sekiz blok geldi. Sen Çaça'yla aynı hizadasın. Hatta Çaça senden bir adım yukarıda, biliyor musun? Sondan başladı, seni geçmek üzere. Ben bayağı yukarıdayım. Dünyanın en popüler araba renklerinden birinin adı ne? Renklerin alakası ya.
Ay üç blok aldım. Kırmızı yaz. Oo, beş blok kaptı annem. Ben üç blok aldım. Hayır.
Hadi Çaça.
Hayır. Hayır öldüm.
Yazamadım ben.
Çaça gittin.
Ben öldüm.
Aa, Zeynep de gitti. Tamam, ben birinciyim. Birinci oldum.
Bana da
Birinci oldum. Ne zaman parçası olan bir.
ne?
Wiu! Yıldızlar yağıyor.
Yıldızlara bak. Yıldızlar kayıyor. Ah, bitti.
Ben birinci oldum. Zafer, bir tane birinciliğim var. Bakayım dans ediyor muyum? Neredeyim ben? Evet, dans ediyorum bak.
Benim de
Bak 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 bana bakın, bak bak nasıl dans ediyorum.
görüyorum anneciğim, gurur duydum seninle.
Lingiri link link links. Lindiririn din dins.
Seninle yan yanayız.
Dindiririn din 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 dindiririn din dins. Yeniden başladık. Hadi bakalım.
Bir de Asya. <laughs>
Avrupa'daki hangi bir başkentin adı? Amsterdam. Miau. dokuz blok.
Dokuz blok verdi.
Hepiniz
Benim benim de aklıma Amsterdam geldi ilk.
arkadaşının biri misafir çocuğuylaymış.
Bu ne yazmış biri ya?
İşte o misafir çocuğuyla takılmaktan beyni onun yanmış artık. Ne mutlu ki bize misafir <laughs> gelmiyor.
Kim yazdı?
Kız işte. Bu ne yazan var ya o.
Hı.
Ölmek üzere üzüldü. Kıyamam. Sekiz blok.
Ay sekiz blok aldım. Kaplumbağa yazdım.
Kopyacı seni.
Ya kopya çekmedim.
Kopya çekiyorsun.
Karınca yazacaktım. Karıncayı kabul etmedi. Kaplumbağa yazdım. Anne kardeşim nerede?
Arkada bir yerde sesi çıkmıyor.
Ama bir şeyler yazıyorlar da anlamıyorum.
Kaplumbağa değil bu. Yani yanlış yere yazması peki. Hadi bakalım. Genellikle bir hamburgerin içinde olan bir topping diyeyim.
Topping ne?
Hmm. Sos. Ne olsa. Yeah, on bile kaldım. Hadi canım.
Anne, anne.
Ça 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 ça.
Mayonez nasıl yazılır?
<laughs>
On blok aldım. Aşk savaşında ele geçirildin ben
Nasıl yazılıyor?
Mayonez. Sil sil sil. Hadi çabuk altı saniye. Mayonez.
Üç, iki ve bir.
Gönderemedin mi?
Kalır ihaneti bana bu ihanetin.
Son saniyede gönderdin. Aferin lan Çaça.
Bu sefer birinci olacağım, inat ettim. Ne yazdın demiş.
Bir ulaşım türünün adı. Hmm.
Şey. Allah'ım ne olursun. Bir şey vermiyor.
dokuz blok aldım.
Siz ne yazdınız? Uçak yazdım ben.
<gasps>
Ben de uçak yazdım. Sen kopyacı tren yazaydın bari.
Kopyacı. Hızlı tren yazıyor.
Beş blok aldım ya.
<laughs>
Hızlı trene beş puan verdim.
Araba yazsaydım keşke.
Çaçayla yan yanayız he. Çaça.
Ne oldu?
Main face.
Beraberiz. Şu an oyunda bizden iyisi yok.
Bak ben yukarıda dans ediyorum, görüyor musun? Dans ettiğim yere yaklaştım.
Evet.
Çiu çiu.
Şu an birinci, ikinci, üçüncü olarak sıralanacak.
Hmm, zaten gayet yüksekteyim.
En hızlı hayvanlardan birinin adı.
<gasps> Yazacağımı buldum.
Ne yazdınız?
Söylemem. Kendim bul.
Sekiz blok aldım. Sen kaç aldın?
Ben yedi, yedi aldım ya.
Aa, dört blok aldım ya. Ben tam bir oldum.
Çita yazdım. Ben sincap yazdım.
Kopya çekti.
Wow, güzel fikir.
Kopyacı. Kopyacı.
Anne.
Sincap yazdı o. Sensin kopyacı.
Çita yazdı.
Sen hayır, o sincap yazdı. Sen kopya çektin, çita yazdın.
Aslan yazdım ben.
Aferin lan aslan oğlum.
En güzel kızlar patronum benim.
Okulda yaptığım bir şeyin adı ne? Bunu siz cevap verin.
Ee,
No. Okulda ne yaparsın?
ders işlerim.
Dört blok verdi. Bana da dört verdi. Ders işlemek yazdım.
Kitap okumak yazdım.
Kaç blok verdi sana?
Bir yere.
Bana dört verdi.
Bak ben ne kadar ya. Geldim geldim.
Ben de yüksektim. Annemle aynı boydayız. Sadece benimki bir küçük aşağıda.
Hep aynı soruları soruyor. Ben de yıldız yağdırdım kendime. <laughs>
<gasps> Bana da yıldız yağıyor.
Aynı şey yazdın çünkü.
Ne yazdınız?
Neptün.
Neptün.
Aynı anda söyledik.
Neptün yazdı.
Buraya kadar videomuzu izleyenler kendini belli edebilir mi? Buraya kadar izlediyseniz like atın, ben de bilmiş olayım. Birlikte yediğim bir şeyin adı.
Birlikte yediğim bir şey.
Nasıl yani birlikte?
Olmadı.
Kabul etmedi.
Makarna olmuyor.
Neden?
Noodle yazdım. Kabul etmedi.
Onu da kabul etmedi. Ya şaka gibi.
Kebap. Etmedi. <gasps> Buldum.
Aa.
Ah, bende de beyaz oldu.
Evet. Üçümüz de kaybettik.
Suya düşmemişizdir ya.
Ya ben de suya düşmemişim.
Kaybetmemişiz.
Suya düşmedik sadece de. Hmm.
Az önce ne yazmıştım? <laughs> Unuttum da.
Beş blok aldık. Gene de birinciyim he. Birlikte kimse yazamamış demek ki onu.
Ben de yazdım.
Bak kendimi görüyorum. Bak nasıl dans ediyorum orada birinci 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 diye.
Ağlamayın. Altı blok aldım. Kartal Şahin yazdım.
Kartal.
<laughs> Oo, dokuz blok. Neyse ki en azından. Ya gene kaldım. Beş blok aldım zeytin yazıp. <gasps> Anne karşım sana bakıyor arkadan.
Yazsın. Ne yapayım?
Ben artık sana bakamam.
Ben de zeytin yazdım.
Çünkü e, yazdım bile diyecektim.
Annem yazdı.
Sekiz blok yükselecek illa nane yedim.
Peynir. Bir tür hava durumu adı ver.
Öf, hep mi yazacağım ya? Altı blok aldım.
Ben de beş blok aldım.
Ne yazdım?
Ne yazdınız?
Güneşli. Ben parçalı bulutlu yazdım. Altı puanı kaptım.
Sen de yağmurlu yaz bakalım neymiş.
Anne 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 çok az kaldı.
Oho yazamam ki.
Biri öldü.
Üç kişi kaldık.
Üçümüz mü varız?
Evet.
Uykuda yaptığım bir şeyin adı.
Niye kabul etmiyor?
Dört, dört blok aldım.
Beş.
Uykunda.
Hmm.
Kaç saniye kaldı?
Uykunda yaptığım şey rüya görmek.
Rüya yazdım, eğleniyordum.
Kardeşim önde.
<gasps> Anne eğlenmedim, az kaldı. Yemin ederim çok az kaldı eğlenmeme.
Çaça sen ne yazdın? Çaça'nın da eğlenmesine çok az kaldı.
Popüler meyve.
Popüler meyveyi adlandır.
Üzüm.
Kabul etme. Eyvah.
Ne oldu?
Anne ne yazdım?
Ne oldu? Ne oldu?
Ya ya. Yazamadım ki.
Ya.
Kazandım.
Öldüm.
Ben ölüme ölmüş olamam.
Birinci oldum.
Anne üçüncü oldum.
Aa, ben de ölmüşüm.
Üçüncü oldum ama.
Ben nasıl öldüm ya? Ben ikinci oldum galiba.
Birinci oldum.
Wow!
Üçüncü oldum.
Tabloya bakın tabloya. Tabloya bakın tabloya.
Ben de yazdım arkadaşlar. Tahminlerinizi yoruma yazın.
Birinci kim?
Ne? Bak kardeşim de.
Videomuzun burada sonuna geldik.
Karpuz.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye. Bye bye.